Satacağım. Aradaki hani alınan araba aynı fiyatta satılmasa aradaki eğer zararınız varsa ben gidereceğim diye Emirdağ'da aman aman araba alın. İlk önce iş yapmıştı, arzu etmişti usta. İstemedi, arzu etti. Keşke bir arabamız olsaydı da Nurcu kardeşlerimizi şehirler arası dolaşsaydık. Onları ziyaret etseydik. Böyle bir arzu uyandı. Yani bir arabam olsaydı. Tamam, bir arabam olsaydı diye. Çok ilginç yani. Çok tuhaftır, buradan vuruyorlar. Ben bir helalimi söyleyeyim. Ama yapamadığım bir helal. Babam Almanya'da çalışıyordu rahmetli. İstanbul'da bazı şeyler, menkul yerler bıraktı. Beni çok yakından bilenler bilir. Mesela onlardan bir tanesi çok mühim olduğu için ucum edemiyorlar. Başkalarına itham ediyorlar. İstanbul'da büyük şeyde Üst Bostancı yolu E5'in üzerinde PTT Hastanesi var. Bostancı'nın üstünde. O Bostancı'nın arkasında üstünde PTT Hastanesi'nin arkasında şu anda göreceğiniz altı yol var ve havuz var. O havuzun olduğu yer bizim evdi ve dershaneydi ve benim büyüdüğüm evdi. Dolayısıyla oradan devletin bana verdiği para vardı. O parayla ben şahsıma araba almak istedim. Kendi param. O şu anda altı yol. PTT Hastanesi'nin arkası. Benim meşru paramla meşru helal olacak araba alacaktım. Alamadım. Sebebi, kime anlatacaksın benim yıkılmış binadan belediye, Büyük İstanbul Büyükşehir Belediyesi yıkmış. Oradan gelen paramla aldım diye arabayı kimse anlatamayacağımdan nereden buldu he? Sorun söylesin bakalım. Kimi soydu, kimden istedi, kimden aldı derler diye helalimi bile arzu ettiğim gibi kullanamadım. Ve kısmı ekserisini Çanakça'daki dershanemizin diş